Arkadaşlar. Ee, ben aslında bu yayını e, için açtım da. Bir dakika. Anlatmak için açtım ama. Ama masal oyunda mı onu bilmiyorum. Nasıl ekran kaydı yapılır onu sor söyleyecektim ama. P K X'de oynamak için ona lazım da. Gelir mi acaba? Gelir mi abla? Oyunda mı şu an?
Bilmiyorum. Yok, oyunda değil.
Selam Lina. Ben bu arada şey değilim. Lina. Ee, Ela P K X'de değilim ben. Kardeşiyim. Tamam mı? İyiyim, sen nasılsın? Neyse. Şimdi oyuna girmem lazım. Abla burada hesabın bu mu?
Ne? Oyun oyn oynadığım hesap mı?
Hı hı.
Girme.
Tamam.
Girersen videom kesilir yarıda.
Tamam.
Videoyu çekeyim.
Ben bakmam lazım masa. Masa nerede? Hı. Şuradan masalı bulup bir de bakmaz ki ya. Çünkü yeni açtım, kimse gelmez ki. Ay neyse ben bence gelmeyecek. Merhaba. Neyse arkadaşlar ben yayını kapatacağım. Biri için açmıştım ama gelmedi.